Merhaba çocuklar. Ben Brawl Stars'ta karakter çıkarma hilesini, taktiğini buldum. Sağ olsun bir arkadaşımdan. Şimdi deneyeceğiz beyler. Gerçek miymiş? Ama sadece büyük kutuda işe yarıyormuş. Ben de bir tane büyük kutu biriktirdim. Büyük kutu biriktirdim. Şimdi deneyeceğiz. İlk arkadaşımız Sandy ile o küçük dolu robotlar var ya. Göstereyim size beyler. Ha, bu robotları öldürecektik. Devam ediyorum. Bunlar hiçbirine dokunmuyoruz. Bu çok robotlara Sandy ile bir kere dalıyoruz. Hepsini öldürüyoruz. Bakın böyle. Bunları da öldürüyoruz. Hepsini öldürüyoruz yani. Ama ben bilmiyorum gerçek mi yoksa yalan mı. Gerçekli olsa da olmasa da lütfen bana like atmayı unutmayınız. Ondan sonra bu şey özel gücünü o büyük robota atıp geri hemen çıkıyoruz. Çıktıktan sonra adımızı aynı bak buraya basıyoruz. Öbürünü de rengimizi de beyaz yapıyoruz. Ondan sonra en az karakterle oynuyoruz. Tek hesaplaşmada birinci olmalıyız. Öyle dedi arkadaşımız. Piper'la yani birinci olmak zora benziyor. Ama yine de elimizden geleni deneyeceğiz. Ne demişler? <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum ne dediklerini. Ay çocuklar, az kala ölüyordum beyler.
Yemem mi?
Böyle kutuları alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an vuruş moduna geçtik. Çok keskin darbeler vuruyor.
Ama
Keskin vurdu. Vurdu, bir daha vurdu, bize kaçtık. Oradan kaçtık. Bir vuruş ve geldi.
ve öldürdük.
Evet.
İnşallah birinci olabiliriz. Olursak arkadaşımız karakter çıkardı ama olsa da olmasa da lütfen link atmayı unutmayınız.
Evet. Bizim karakterimizin adı ne?
Piper.
Piper, evet. Piper şu anda iyi yani, etkili oynuyor hocam şu anda, bilmiyoruz. Şu an Piper iyi yani.
Yani gerçek mi yalan mı olduğunu
Bilmiyorum. Oradan bir vuruş gelebilir mi? Vuruş geldi. İsabet yok. Vurdu. Evet. Çok zor anlar yaşatıyor rakiplere. Bir vuruş daha gelse parçalayacak onu. Ve gitti. Evet.
ve kazandık.
Evet. Spike.
Ondan sonra tekrar Sandy'yi alıyoruz. Sandy ile o tek silahlı robotu öldürüyoruz. Hah, buradaki tek robotu öldürüyoruz. Bunları hiç ellemiyoruz bunları. Öbürsü gibi hiç ellemiyoruz. Sadece buradaki robotu öldürüyoruz.
Öldürdükten sonra çıkıyoruz. Çıktığımız dükkana da 206 şey yazıyoruz. 6 derken yani. Flash yazacağız. Ay. İlk olarak flash yazıyoruz. Flash flash. Sandy Sandy flash flash. Giriyoruz. 1 2 3 4 5 6 yaptıktan sonra kutumuza geliyoruz. Kutumuz 3 kere sekmesi gerekiyor. 1 2 3. Açıyoruz. Tabii işimize yaramadı. Tabii arkadaşımız yandan atmış.
Evet, kafası geldi arkadaşlar.
Peki yalan atmışlar. Yalan derken yani eğer gerçek söylese 170 taş verecektim. Yani 170 taşım yok. Para yatırıp alacaktım. Yani geçmiş olsun ama link atmayı unutmayın.